Esselamun aleyküm ve rahmetullah ve selam. Selam arkadaşlar. Bugün PES Mobil çekiyorum. Haydi bismillah. PES Mobil çekiyorum. Bugün bir maç yapacağız. Maç yapacağız yani sadece o. Eğer daha fazla böyle videolar için aşağıdan beğenmeyi ve aşağıdan da abone olmayı unutmayın lütfen. Bugünlerde Halim Paksoy ne yapar ne yapar ne yaparsa ne yapar. Bu arada kanal ismini değiştirdim. İsmim artık Halim TR 61. Ama şu ki YouTube'un bana ayıbı var. Yani cidden bak Halim TR yazıyorum açılmıyor. Dur. Girelim hemen. Takımımı göstereyim hızlı bir şekilde. Ondan sonra maça geçelim. Dur, kulüp evi. Gördüğünüz gibi takım bu. Bu sağ bek aslında ama burada oynatmam gerekiyor. Ben ne boktan takım var, bir takım düzenlemiyor değil ya. Her şeyi şu bozuyor. Şu bozuyor. Neyse hemen bir maça gidelim. Bu arada yorumlara hangi kulübü şeyini yapayım? Her işte logosunu yapayım yazın. Onu yaparım. Standart maç oynayalım. Başladım değil mi? Şu maç bu arada o adamın gerizekalı interneti yüzünden gitti. Bak videodayım ya, hemen buldu. Artık hep video çekerken PES oynayacağım. Orada böyle ses çıkıyorsa ben yapıyorum. <laughs> Canım istiyor. Bu. Neyse başlayalım. Yakında arkadaşlar bir maç yapacağım. Bir tane şey neydi? Spikerlikle bir maç sunacağım. Birazdan. Birazdan o video çekeceğim. Spikerlikle bir maç sunacağım. Onu da yarın falan yayınlarım. Bu video zaten belli değil. Yarın yayınlarım bu videoyu da galiba.
İnşallah müzikten telif yemeyiz lan. Bir şey diyeceğim. Telif yersek cidden cidden bak telif yeriz bu müzikten. Ayarlardan nasıl kapatılıyor bu müzik? Arkadaşlar cidden korkuyorum. Telif merif yeriz, Allah korusun. Bizim öyle bir zengin değiliz. Allahu Teala. Tamam. Tamam arkadaşlar, konuşamadım. Gençler odaya annem geldi boş yere. O yüzden konuşamadım. Bir şey yapamadım. Odaklanamadım. Ya kardeşim koş şunu ya. Koş. Şöyle. Keşke şurada orta olsa ya. Of. Aha, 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 değiştiremiyorum, değiştirmiyor. Allah Allah. İlk dakikadan yemek de farklı bir duygu. Anlamadım. Annem geldi odaya. Oradan arkadaşlar. Gerizekalı ya. Gerizekalı. Gerizekalı. Ben gerizekalıyım bilmiyorum. Baltım kesin. Arkadaşlar ben korkuyorum. Her an internet giderse ben de giderim. Kayıt yani hep gider. Şunu dışarıya attım. Adamın da 11 çok iyi ya. Lukaku. Orada PES Mobile indirenlere, böyle aşamaları geçenlere Maradona hediye. Bu fırsatı kaçırmayın yani.
Maradona. Böyle bir fırsatı kaçırmayın yani. Öyle. Kaçırırsanız yani vay halinize. Daha bu fırsatı göremezsiniz. Bu arada 2 hafta sonra mı çıkıyor PES? PES 2021. Bir orta gol yemedik. Allah şükür. Düştü. İnternet mi gitti? Hayır hayır hayır. Tamam. Uzaklaşalım. Türk takımı Fenerbahçe. Neyse. Ya abi internet ne? Tövbe ya. Donuyor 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 ya. Benim mi gitti? Lütfen bağlantı kurmaya çalışmış. Gençler adamın interneti gitti. O yüzden online girmeyi sevmiyorum. Adamın interneti gitti. Gördün mü hacı birader ya? Baba baba. Baba baba. Bunun interneti gelene kadar ben de kaydı durduruyorum. Dur lan dur. Neyse. Arkadaşlar pardon biraz. Ya niye donuyor ya öyle ya? Penaltı için diyor. Al. Tövbe estağfurullah. Gençler şu kaydı başlat şey neydi? Başlattın mı kaydı? Dur bakayım. Başlatmış mı o? Ha bu arada pardon. Birazcık şey yap. Ya senin bağlantın yoksa git maçtan ben de kazanayım. Durmuş orada gerizekalı ya. Ciddi et ya. Oyunun bug'ını buluyorlar işte. Hepsi kezman. Ne yapıyorsun lan? Tövbe. Hayır oraya değil oraya değil Allah'ım bu adam atacak. Adam AFK galiba arkadaşlar. Adam aynen AFK. AFK AFK. AFK şu an. Gençler AFK adam, ben maçı bırakıyorum. Adam çünkü AFK kaldı demin. Bak şu pozisyonda ben hilecileri sevmem. Ben bu maçtan çıkacağım. En iyisi ben spikerlik yapayım dur. Bırakıyorum maçı.
En iyi ben spikerlik yapayım. Ama şu anda kaydı durdurmam lazım. Bir şeye bakacağım. Arkadaşlar tekrar geldim. Bir şeye baktım kayıt. Böyle. Bir şeye baktım işte ya. Bir şey yok. Maç bitiyor. Gençler ben bu videoyu da burada sonlandırayım. Maçı daha doğrusu yapamadık. O adamın interneti yüzünden. Bir dahakine sunuculuk istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hadi bir dahakine görüşürüz. Hadi bakalım.